Rakam kavramı üzerinden taze taze alıştırmalar yapalım. Mesela size desem ki birbirinden farklı iki rakamın toplamı en çok kaçtır? Nasıl düşünmem gerekir? Rakamlar 0'dan 9'a kadar olan sayıları içeriyordu. Birbirinden farklı en büyük rakam ne? 9. Birbirinden farklı olmasını istediğime göre 9'a en yakın olan ikinci rakamı almam lazım. İki rakam için. Nedir? 8. Bunların toplamı nedir? 9 artı 8'den 17'dir. Mesela şöyle bir şey sorsaydım. İki rakamın toplamı hangi sayı olamaz deseydim ve seçeneklerde de deseydim ki size 18, 12, 0, 1 ve 21. Ne derdiniz? Soruyorum. Cevap verdiyseniz, 21 dediyseniz doğru bildiniz. Çünkü niye? 21 olabilmesi için 10 ve 11 olması gerekirdi. Diğerlerinin hepsi iki rakamın toplamı olabilir. 18 de olabilir. Çünkü 9 ile 9'u topladığımızda 18'dir. Şimdi arkadaşlar burada mesela iki tane sayı verip bir ifade verip en çok kaçtır, en az kaçtır gibi sorular oluyor. X ve Y birbirinden farklı iki rakam olsun. 3x artı 4y en çok kaçtır desem mesela. En çok. Birbirinden farklı iki rakam ve en çok olmasını istiyorsam kat sayısı büyük olana en büyüğü vermeliyim, değil mi? Yani 3x artı 4y'yi sordum. Kat sayısı hangisinin büyük? Yani hani iki tane rakam belirleyeceğim. Birini 3 ile çarpacağım, birini 4 ile çarpacağım ve bu ifadenin en çok olmasını istiyorum. O zaman 4 ile çarptığım daha büyük rakam olmalı. Çünkü aynı rakamı veremeyeceğim ya. Yani 9, 8 başlayacağım vermeye. 9, 9'u elimdeki en büyük rakam. Eğer bu 4 ile çarpılırsa daha büyük bir sayı elde ederim, değil mi? Böyle düşünmem lazım. Dolayısıyla 3x artı 4y demiştim. Y yerine 9 yazdığımda 4y 4 kere 9 36. Bunu aldım koydum sol cebime. 3'ün yanına da 9'dan farklı en büyük rakamı düşüneceğim şimdi. 8. 3'ü de 8 ile çarpayım o zaman. 3 kere 8 24. Bir cebimde 36 vardı. 36 ile 24'ü topladım. 60. Kısa bir tekrar edelim. Bana ne demişti? Birbirinden farklı iki rakam olsun. 3x artı 4y gibi bir ifadenin en çok kaç olduğunu, maksimum değerini soruyor. Ben de düşünüyorum ki iki farklı rakam koyacağım x ve y yerine. Ama büyük sayıyla çarpılanın yerine büyük rakamı koyarsam sayı daha büyük olur diye y'nin yerine 9 koydum. 4 kere 9 36. Aldım bunu aklımda tuttum ya da sol cebime koydum. 9'dan büyük, 9'dan küçük olan en büyük rakamı düşündüm. 8. 3 kere 8 24. Bu ikisini de topladım ve sonuca ulaştım.